Şimdi tabii ben çok dikkatli biriyim. Gittiğim yerlerde, mekanlarda insanların vücut dillerine bakarım. Anlatabiliyor muyum? Yani nasıl hareket ediyor? Kıyafet tabii ki önemli yani. Ambalaj önemli ama ambalajın içindeki ruh ve ruhunun da adab-ı muaşerete uyması çok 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 önemli. Yani onu hissediyorsunuz zaten, anlatabildim mi? Yani hani o işte yüzümüze highlighter sürerek, ne bileyim, çok ünlü markaları cildimize uygulayarak, makyaj yaparak veyahut da çok iyi kıyafetler giyerek tabii her şey olmuyor yani açıkçası. Yani sen harika bir şekilde bir yere girdiğinde bir pastaneye, orada yediğin pastayı çatal bıçakla değil çatalınla ikiye bölüyorsan çok üzücü ve bence kendini süsleyene kadar keşke adab-ı muaşereti birazcık öğrenseydin diye düşünüyorum ve ben görgü kuralları serisi çekmeye karar verdim. Bilgi paylaşınca güzel, değil mi? Benim de çok bilgim var bu konuda ve paylaşmak için çok yakında size böyle bir seri çekeceğim. Lazım.